Adayları iş tanımına uygunluklarına göre birden ona kadar puanla ve sırala. İlk üçe giren adayları shortlist ve neden seçildiğini özetle. Anında elenen adayları ve eleme sebebini tek cümleyle yaz. Karşılaştırmalı bir tablo oluştur. İsim, deneyim yılı, S A P bilgisi, İngilizce ve uygunluk durumu. Adayların puanlaması ve sıralamasını vermiş öncelikle. birden ona kadar bütün adaylar için elendi. Elenmeyenler için on üzerinden dokuz, on, beş, dört ve üç puan aldığını söylemiş. Son üç aday elenmiş gibi gözüküyor. Kısa listeye baktığımızda İpek, Ahmet ve Elif kalmış gibi gözüküyor. Anında elenen adaylar, yani üç kişiden bahsetmişti. Onların neden elendiğini söylemiş ve karşılaştırmalı bir tablo hazırladığında da özet olarak bizim özellikle görmek istediğimiz niteliklerle ilgili neler içeriyor, kim hangi noktada daha iyi ve uygunluk durumuna göre çok uygun, uygun, orta, düşük, yetersiz ve elenmiş şeklinde belirtmiş. Az önceki örnekte olduğu gibi müşterinin şartnamesiyle bizim hazırladığımız teknik sözleşme birbirini ne kadar karşılıyor? Burada C V'ler ve pozisyon birbirini ne kadar karşılıyor? Bununla ilgili karşılaştırmaları rahatlıkla başka alanlarda da yapabilirsiniz.